Arkadaşlar merhaba. on sekiz Temmuz iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. C W Enerji'nin bir yeni iş ilişkisi haberi bugün paylaşıldı. Bu haberi sizlere aktaracağım. Bugün saat dokuz on birde, saat dokuz on birde bu haber paylaşıldı. Haberdeki açıklama şöyle. Şirketimiz ile müşterimiz Anatolia Porselen Seramik A Ş arasında on üç Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde güneş enerjisi paneli satışı konusunda K D V hariç sekiz milyon dokuz yüz kırk yedi bin dört yüz seksen üç dolar tutarlı bir sözleşme imzalanmıştı. Söz konusu sözleşmeye istinaden tarafımıza müşteri tarafından yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde seksen yedi milyon yedi yüz yirmi bir bin T L avans ödemesi yapılmıştır. Müşterimizin panel satışına ilişkin ürün teslimi sözleşme şartları gereği henüz gerçekleştirilmemiştir. Müşterimiz ile satış sözleşmesinde konu panellerin yer alacağı projenin montajına ilişkin bildirim tarihi itibariyle müşterinin İzmir ilinde yer alan fabrikasının çatısına on altı bin beş yüz kilowatt kapasiteli güneş enerjisi santrali kurulumu konusunda panel satışına ek olarak K D V hariç beş milyon sekiz yüz doksan iki bin altı yüz on sekiz dolar, bu T L olarak arkadaşlar yüz elli dört milyon altı yüz on beş T L tutarlı güneş enerjisi santrali kurulum sözleşmesi imzalanmıştır. Şirketimize yapılan ödemeler her iki sözleşme içinde hak ediş usulüne göre gerçekleştirilecek olup söz konusu projenin iki bin yirmi dört yılının birinci çeyreğinin sonuna kadar tamamlanması planlanmaktadır diye belirtilmiş haberde. Bu yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetine etkisi iki bin yirmi üç yılının ilk çeyrek hasılatına oranla yaklaşık yüzde dokuz olumlu etki diye belirtilmiş. Yani burada panel satışına ilave olarak bir de beş milyon sekiz yüz doksan iki bin altı yüz on sekiz dolar yani yüz elli dört milyon T L tutarlı güneş enerjisi santrali kurulumu sözleşmesi imzalanmış. Umarım firma için ve yatırımcısı için de hayırlı olur. C W Enerji'ye bir bakalım nasıl fiyatlanıyor. Bir de C W Enerji ile ilgili kanalda en son neler paylaşmışız? on üç Temmuz'da beş nokta sekiz milyon dolar yeni sözleşme imzaladılar. Buradaki T L olarak yüz elli iki milyonmuş. on altı Haziran'da yüz yirmi dört milyonluk yeni iş aldılar. altı Haziran'da paylaşımımız sonrası yirmi altı günde yüzde kırk beş yükseldi. Bunu paylaşmışız. C W Enerji'yi ben Kata tarafındaki üye arkadaşlarla yüz sekiz T L'de paylaşmıştım on Mayıs'ta. Yani şu görüyorsunuz zaten ben paylaştıktan sonra bu fiyatların altına bir daha düşmedi. Ben paylaştıktan sonra Hisse ne kadar çıkmış? altmış dokuz günde yüzde yüz bir oranda bu hisse yükselmiş. O paylaştığım videoyu bir bakalım neler demişim o gün.
Arkadaşlar merhaba. on Mayıs iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşıyorum. Bu videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. Katıl tarafındaki üyelere özel çektiğim bir video arkadaşlar. Yani şu C W Enerji'nin de ben iyi olduğu kanaatindeyim arkadaşlar. Yani taban gitti. Halka arz fiyatı herhalde yüz on dokuz T L buralardan halka arz olmuştu. Halka arz edildiği fiyatlara geri döndü. Yani uzun vadede ben güzel
Yani şöyle söyleyeyim, benim paylaştığım günde ise taban olmuş arkadaşlar. Tabandayken paylaşmışım. Zaten hisseleri böyle yükselirken değil, diplerdeyken, dip seviyelerde alıp sabırla beklemek bence mantıklı olanı.
bir şirkete yatırım yaparım diyen varsa değerlendirilebilir. Yani şirkete ben ortak olurum diyen yatırımcı varsa bence iyi arkadaşlar. Bu düşüşler bence güzel fırsatlar. Videoyu burada sonlandırayım arkadaşlar. Tekrar belirteyim. Bu videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. Şahsi fikirlerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum.
Yani bugün hisse iki yüz yirmi iki T L olmuş. Şu anda yüzde üçte yükselişte. Bundan sonraki süreci de bakacağız. Bugün sizlerle paylaştığım bayağı video oldu. Borsada birlikte kazanmaya devam. Burada zaten Tuğçelik, Biyen Yapı, Ahlatçı, Ahlatçı Doğalgaz, sonra Kayseri Şeker kaç T L'de paylaştık, kaç T L'ye geldi. Bunları bu videoda görebilirsiniz. Mesela Ulusoy Unu yirmi dokuz T L'de paylaştık. otuz yedi T L oldu bir ayda. yüzde yirmi yedi bir kazanç. Kayseri Şeker'de yüzde seksen bir kazanç var. Bugün altmış bir buçuk milyon T L yeni sözleşme imzaladı Manas Enerji. Onunla alakalı videoyu izleyebilirsiniz. Fuzul G O yirmi yirmi bir Temmuz'da halka arz olacak. Bu videoyu paylaştım. Kale Seramik talep toplama halka arz tarihi yirmi yirmi bir Temmuz. Bu videoyu izleyebilirsiniz. Yeo Teknoloji'nin beş nokta altı milyon dolar yeni sözleşme imzaladı. Bu videoyu izleyebilirsiniz. Kront bedelli başvurusunu yaptı. Bunları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şirketlere ait haberleri bu kanaldan takip edebilirsiniz. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu videoda da anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.